Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Modelimiz biraz ağır bir model. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını Instagram hesabımda her gün düzenli bir şekilde paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, başlayabiliriz. Ben şöyle zürafamı geçmiştim. İpimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle ipimi sabitliyorum. İki düğüm attım ve ipimi sabitledim. Zürafa yapıyorum. Şöyle zürafamı oluşturdum ve ucuna geçiş yapıyorum. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Tekrar zürafamı oluşturdum. Ucuna geçtim. Hemen yanındaki zürafaya iniş yaptım. Modelimizin ara kısmı fil dişi arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir iki tane daha yapacağım. Ondan sonra modelimizin alt kısmının yapımına geçeceğim. Şöyle düzelteyim. Bir tane daha yapayım. Ondan sonra modelimin alt kısmına geçeceğim. Dediğim gibi modelimizin ara kısmı fil dişi. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi boş zürafa yapacağım. Şöyle birkaç tane boş zürafa yapayım. Burayı biraz hızlı geçeceğim. 3 Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane zürafa modelimizin arası için yaptım. Şimdi modelimizin dip kısmı için de 5 tane yapacağım. Hemen şöyle 5 tane zürafamı yapıyorum. 1, 2, 4 ve 5. Şöyle bakın 1, 2, 3, 4, 5. zürafama tekrardan geriye dönüyorum. Şöyle ipimi sıkıyorum ve tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle 3 oldu. Şöyle de 4 oldu. Zürafa sayımız 4'e düşmüş oldu. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. İpimi güzelce sıktım ve tekrar zürafa yapıyorum. Ve 3. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle ipimi güzelce sıkıyorum ve zürafa yapmaya devam ediyorum. 2 oldu. Şöyle yine karşıya geçtim. Evet, şöyle devam ediyorum. Bakın buradaki zürafama geçiyorum ama buradaki zürafamızı biraz şöyle büyük tutacağız. Şu şekilde. Şöyle köprümüzü oluşturduk. Şimdi tekrar bakın şuradaki zürafama geçeceğim. Hem ipimi bu tarafa geçirmiş olacağım hem de ipimi iki kat yapmış olacağım. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi burayı iki kat yaptık. Şöyle sık iğne ile oluşturmuş oldum. Köprümün içine geçtim bu arada. Devam ediyorum. Şöyle bir tane pırpır yaptım. Biraz daha küçük yapayım şunu. Evet. Şöyle iyice sıktım ve ucuna geçiyorum. Tekrar aşağıya iniyoruz. Sinek kanadı yaptık. Yine şöyle bir tane daha pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Hemen yanına aşağıya iniyorum köprümün içine. Bu şekilde 6 tane yapacağız arkadaşlar. Bu arada ekran gitmiş. Evet, dediğim gibi bu şekilde 6 tane yapacağım. Ben şimdi diğerlerini yapıp geliyorum.
Sinek kanatlarımı yaptım. 6 tane sinek kanadı yaptık. Şimdi şöyle aşağıya doğru nasıl ineceğimi göstereyim size. Bakın şuradaki zürafalara sık iğne yaparak aşağı iniyorum. Şöyle sık iğne yapa yapa aşağıya iniyorum kenardan. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuraya yine burada bırakmış olduğum kadar boş zürafa bırakacağım. Ardından yine fil dişi yapacağım. Ben onları kamera arkasında yapayım. Zaten burada göstermek istediklerimi gösterdim size. Daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçelim. Devam ediyoruz. Şöyle ipimi aldım. Şuradaki sinek kanadımı ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. İki düğümle. Bakın şöyle. Daha sonra hemen diğer sinek kanadıma geçiyorum. Buraya bir tane köprü oluşturuyoruz. Bu şekilde. İpimi sıkıyorum. Oluşturmuş olduğum köprümün içine geçiş yapıyorum. Şöyle ipimi kenara çekiyorum bu arada. Evet, ipimi kenara çektim. Şimdi şöyle içine zürafa yapacağız. 2 3 oldu. 4 şöyle 5, bir tane daha yapacağız. 6 tane zürafa yapacağız. Şöyle düzelteyim. Evet, toplamda 6 tane zürafa yapmış olduk buraya. Şimdi şu ipimi şuradan alayım ve ilk yapmış olduğum zürafama geçiş yapıyorum. Buradaki ipimizi şöyle biraz geniş bırakıyoruz. Zürafalarımız toplamasın diye arkadaşlar. Bakın şöyle biraz bolca bıraktım. Yine aynı zürafanın içine bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımı yaptım. Tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum.
Evet, şöyle zürafa sayım 5 olmuş oldu. Şimdi tekrar şuradaki zürafama geçiş yapıyorum. Yani geri dönüyorum. Ve yine buraya bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle pırpırımı biraz küçülttüm. Tekrar zürafa yapıyorum. Yukarıya çıktıkça zürafa sayımız azalacak. 3 oldu. Şöyle kenardakine batıyorum. Bakın zürafa sayım 4'e düştü. Tekrar şöyle geriye döneceğim. Yine buraya pırpır yapıyorum. Ve tekrar zürafa yapıyorum. 2 ve 3. Zürafa sayım 3'e düştü arkadaşlar. Şimdi zürafa sayım 1'e düşene kadar aynı işlemi yapacağım ve geleceğim. Evet, ben şöyle tepeye kadar çıktım. Buraya da bir tane pırpır yaptım. Şimdi yine aynı zürafamın içine bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle ayarlayacağım. Biraz büyük oldu. Evet, tepeye iki tane pırpır yaptık ki burası ayrık durmasın. Şimdi bakın şuradaki zürafamın içine sık iğne ile indim ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle ayarlayalım. Tekrar bir alttaki zürafaya sık iğne ile indim. Yine oraya da bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar şöyle aşağıya iniyorum. Yani alttaki zürafaya indim. Yine buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle zürafalarım bitene kadar aynı işleme devam edeceğim.
Şuraya iniyorum. Bakın. Şöyle indim ve yine buraya da bir tane pırpır yapıyoruz. Evet, ilk bademimizi yapmış olduk bu şekilde. Bakın. İpimi hiç kesmiyorum. Direkt şuradaki sinek kanadıma geçiş yaptım. Bakın bu şekilde. Ve tekrar şöyle diğerine geçiyorum. Buraya da bir tane yine köprü oluşturdum. Burada yaptığım işlemin aynısını buraya da uygulayacağım. Ve bundan 3 tane olmuş olacak. Yani şu bademimizden 3 tane olacak. Ben diğerlerini kamera arkasında yapayım. Daha sonra son aşamaya geçelim. Evet hanımlar, ben şöyle bademlerimi tamamladım. Bu arada aslında ipleri kesmeyecektim ama sonra kararımı değiştirdim. Şurayı kestim. Şurayı da göstereyim size. Bakın şuradaki ipimi kesiyorum. Fazlalıklarımı alacağım. Şöyle. Şimdi bu şekilde olacak. Ben şuradaki iplerimi yakacağım. Ondan sonra son işlemimize geçeceğiz. Evet, şöyle. Şimdi kafanız karışmasın. Şunu anlatayım size. Instagram'dan bana çok soru geliyor. Yaptığınız iğne oyasını ipinizi kestiğiniz zaman yakıyor musunuz? Hayır, yakmıyorum. Burayı neden yaktım onu söyleyeyim size. Başta buradaki ipi kesmeyecektim. Buralara tek düğüm atmıştım. Ben tek düğüm atmıyorum. Kopardığım ipi her zaman çift düğüm atıyorum ve hiçbir sorun olmuyor. Ama buradaki düğümlerim tek olduğu için onun için buraları yaktım. Hani kafanızda soru işareti kalmasın. Evet, bu şekilde oldu. Odaklamada yine sorun yaşıyorum. Şimdi krem ipimi aldım. Dediğim gibi son işlemimize geçeceğiz. Şöyle çevirdim. Arkadan şöyle ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Şimdi ipimi bakın şuradaki boşluktan üste alıyorum. Şöyle ipimi üste aldım dediğim gibi bakın şuradan geçiriyorum. Şöyle ortadakinden krem ipimi aşağıya aldım. Tekrar buradaki bakın şuradaki köprüden geçirdim ipimi arkadaşlar. Şimdi şuradan devam ediyorum.
Şöyle 2 oldu. Tekrar buradan üste alıyorum. Şuradaki sırayı takip ederek aşağı iniyorum. Yani kenardaki zürafaları. Bakın şöyle 3 oldu. Tekrar buradan üste alıyorum iğnemi. Yine şuradan geçiriyorum. Tekrar üste alıyorum. Son olarak buradakinden de geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi şöyle burayı bir sabitleyeceğim. Şöyle iğnemi iplerimin altından geçiriyorum. Bir tane düğüm atıyorum buraya. Düğümümü attım. Yapmış olduğum ipleri şöyle uzatmış olduğum ipleri sabitlemiş oldum bu şekilde. Şimdi tekrar buradan iğnemi üste çıkarıyorum. Buradan yine devam ediyorum. Yine şu zürafa sayımı şöyle en üstten bir altından bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar buradan iğnemi üste çıkarıyorum. Şöyle bir alttaki zürafadan tekrar ipimi geçirdim ve buradaki boşluktan üste çıkardım. Şöyle tekrar buradan ipimi üste alıyorum. Evet, bir tane kaldı. Şuradan yine bakın bu şekilde. Şimdi çevireceğim ve sabitleyeceğim. Şöyle tekrar buradaki iplerimin altından iğnemi şöyle geçirdim. Şöyle iki düğüm atıyorum ki ipi keseceğiz. Bu şekilde sabitledik. Kesiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi diğerlerinde yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben diğerlerinde yaptım. Bakın oyamız bu şekilde gayet güzel gösterişli model oldu. Ama bana şurası biraz boş geldi. Şimdi buraya pırpır yapacağım. Ya bunun için de sarı ip kullanacağım. Şöyle bakın şuraya bir ip germiştik. Şöyle yapayım.
İpimi oraya sabitliyorum. Şöyle yaparsam daha kolay olacak. Ve buraya pırpır yapacağım. Şöyle 3 tane pırpır yapacağım buraya. Sonuncuya 2 düğüm attım. İpimi kesmek için, yani keseceğim için. Şöyle düzeltiyorum. Evet, pırpırlarımı oluşturdum. İplerimi kesebilirim. Bunu da dipten kesebiliriz. Bir sorun olmaz. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bu modeli sadece tülbentlerde değil, bence şifon başörtülerde de kullanılabilir. Çünkü gayet şık bir model. Şöyle göstereyim size. Bakın arka kısmında bu şekilde oldu. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.